Niftün.
Niftün.
Evet.
Niftün bu Yarma değil mi?
Yarma. Evet.
Buğday.
Mercimekle.
Mercimek var.
Evet, soğan, pul biber, yani böyle baharat çeşitlerini istediğin her çeşit karabiber, sos, kimyon olsun her şey katılır. Ben şu an sadece soğan falan.
Ama haşlanmış yarmasız, mercimeksiz olmuyor.
Yok. Evet.
Nüstü başlıyor o zaman.
Erken olsun. Evet.
Nüstü için önce soğanımızı doğruyoruz.
Önce soğanlarımızı, evet.
Rahime ablamız tüm malzemeleri ekledi.
Evet.
Şimdi kaynaması gerekecek.
Evet. Ben
Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı Rahime abla?
en son yapacağım, hani servis yapacağım sırada. Biraz pul biberler, nane, biraz yağda şey yap, kavurucup üstüne dökeceğim.
Sos yapacaksınız üzerine.
Sos olarak he, onu üstüne sos yapacağım.
Cos diye ses geldiği zaman yemek hazır.
Evet. Evet inşallah.
Elinize sağlık.
Evet, teşekkür, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi diğer yemeğimize geçiyoruz.